Muhterem Müslümanlar, saflarımızı sık ve düzgün tutalım, ayak uçlarımız aynı hizada olsun. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, lütuf ve hidayeti cümlemizin üzerine olsun inşallah. Şöyle bir şurayı camın üzerine koyalım.
Ben aşağı iniyorum.
Ses, ters çevirin, ters. Bu tarafa, bu tarafa. Ses öbür tarafa. Muhterem müminler, Rabbimiz kılmış olduğumuz ikindi namazımızı ve kılacak olduğumuz cenaze namazını kabul eylesin. Hak yolcusu Nurcan hanımefendiye de Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Bir gün bizler de onun haliyle hallendiğimizde Mevlamız cümlemize imanlı ölümler ve hüsnü hatimeler nasip eylesin. Bu vesileyle Rabbimiz cümle ölmüşlerimize de rahmet eylesin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Hasibu enfuseküm kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Ve tezeyyenu lil arzil ekberi. Ve kendinizi büyük buluşma için, yani kıyamet günü için hazırlayınız. Ve innemâ yehifful hisabu yevmel kıyameti. Kıyamet gününde hesabı kolay olur. Aziz kardeşlerim, buraya dikkat edin. Kıyamet gününde hesabı kolay olur buyuruyor Efendimiz. Kimin? Alâ men hâsebe nefsehu fid dünya. Dünyada nefsini hesaba çekenler için kıyamet gününde hesap kolay olur buyuruyor Gönüller Sultanı. Şimdi Rabbimiz bizleri hesaba çekmeden biz kendimizi hesaba çekelim. Bugün Allah için ne yaptık? Ne yaptık bugün Allah için aziz kardeşlerim? Namaz kıldık Allah için. Fakat görevimiz olduğu için kıldık. Çünkü namaz kılmak bir Müslümanın görevidir. Peki Allah için birinin ihtiyacını giderebildik mi? Birinin halini, hatırını sorabildik mi? Müslümanız. Dini mübini İslam'ı kabul ettik elhamdülillah aziz kardeşlerim. Ve Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Dinimizin gereklerini yerine getirmek zorundayız. Namazlarımızı kılalım. İbadetlerimize dikkat edelim. Birbirimizle iyi geçinelim. Kalp kırmadan, gönül yıkmadan şu dünya hayatından Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin rızasını kazanmış olarak göçelim. Zira vakit çok geç olabilir aziz kardeşlerim. Bakınız şu musallada yatan kardeşimiz, Nurcan kardeşimiz yirmi sekiz yaşında bu dünya hayatına veda ediyor. Hastaymış kendisi. Ama tarikat ehli bir zatıymış. Namazında, abdestinde derdi kayınpederi burada.
İşte böyle olmalı Müslüman. Yoğun bakımda dahi ima ile namazını kılardı dedi. Ya bizler, ya bizler ne yapıyoruz? Şu sağlıklı hayatımızda acaba ibadetlerimize dikkat edebiliyor muyuz? Şu dünyayı nasıl yaşıyoruz? Müslümanız, lafta kalmasın aziz kardeşlerim. Din ispat ister. Zira Rabbimiz soracak kıyamet gününde. Ey kulum, sana şu kadar ömür verdim, mal verdim, mülk verdim. Sen benim için ne yaptın? Namaz kıldım ya Rabbi. Ama görevin de o senin. Bizim yatıp kalkmamıza Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı yok. Fakat bizim Rabbimize her an ihtiyacımız var aziz kardeşlerim. Namaz kılmak bizim görevimiz. Ama insanlarla geçinmek, he? Müslüman olarak bir kardeşimizin halini, hatırını sorabilmek, bunu yapabiliyor muyuz acaba? Eğer şimdiye kadar yapamamışsak, Rabbimiz affedici ve bağışlayıcı. Şanslıyız aziz kardeşlerim. Zira bu musallada değiliz. Bu dünyadayız, yaşıyoruz. Onun için şanslıyız. Zararın neresinden dönersek kârdır deyip, varsa bir günahımız, bir yanlış işimiz, varsa diyorum ama günahkarız. Lafın gelişi, varsa bir günahımız, bundan Rabbimize bol bol tevbe edelim. Affedilmemiz için yalvaralım. Tevbeyi de geciktirmeyelim. Zira ölümün ne zaman ve ne şekilde geleceği belli değil aziz kardeşlerim. Rabbimiz bizleri ve cümle ümmeti Muhammed'i hakiki manada kendine kul, Habibine de ümmet eylesin inşallah. Ölümlerden ibret almayı, ibret alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Son yolculuğuna çıkan Nurcan kardeşimiz, siz sevenlerinden, dostlarından, cemaatinden bir hüsnü şehadet ve helallik beklemektedir. Sizler kendisini yakinen tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak hali hayatında, kemal-i sıhhatinde Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, ahiret gününe iman etmiş iyi bir mümine olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi, maddi manevi bütün haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Allah rızası için son kez helal ediniz. Varsa bir hakkım benden ya da helal olsun. Cenab-ı Hak helalliklerinizi kabul eylesin. Rabbimiz korktuklarımızdan emin, umduklarımıza da nail eylesin. Cenab-ı Hak vatanımıza, milletimize hizmet edenlere de yardım eylesin. Bunları her türlü tehlikelere karşı korusun ve muhafaza eylesin. Buyurun cenaze namazı için hep beraberce niyet edelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Kaldır kızağın üstüne abi. Kızağın üstüne kaldır. Evet, geriye kadar geriye kadar. Dört, dört, dört. Kaldır bırak. Bırak. Bastır aşağıya abi. Yavaşça bırak. Yavaş. Kaldır.
Sebahattin sen arabayla. Arabayla.